Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan Düzgören. Yeni bir eğitim setiyle karşınızdayım. Bu eğitim setimizin konusu Chaos Player. Chaos Player'da neler yapılabilir? Ne için kullanılır? <coughs> Özür dilerim. Ne için kullanılır? Gibi konulara değineceğiz. Basitçe kullanımının ne işe yaradığını size göstereceğim arkadaşlar. Chaos Player'ı şu şekilde düşünebilirsiniz. Video edit programı gibi düşünebilirsiniz. Buradaki menülerde yer alan ayarlarla videonuzun renkleriyle oynayabilir. Kompozit yapabilirsiniz. Burada bir timeline'ı var. Buradan layer layer çalışılıyor arkadaşlar. Bu kısımda file menüsünde mesela export kompozisyon sketch der. Buradan yapmış olduğunuz çalışmayı MP4 formatında export edebilirsiniz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Projenizi export edebilirsiniz. Projenizi kaydedebilirsiniz. Edit sekmesinde brush layer'lar oluşturabilir. Birçok ayara buradan ulaşabilirsiniz. View sekmesinde pencerelerin gridleri açabiliyoruz böylece. Sonrasında zoom in, zoom out yapılabilir. Play sekmesinde ileri geri sarma, durdurma, bir sonraki frame, önceki frame gibi ayarları yapabilirsiniz. Layer sekmesinde yeni layer'lar oluşturabilirsiniz. Üzerine yazabilirsiniz. Bunun gibi birçok ayarı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela buradan arkadaşlar sağ klik yaparak 3 columns bir, yani 3 satır bir dikey olarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan çözünürlük belirtiyorsunuz. OK diyorsunuz ve oluşmuş oluyor. Sonrasında yanında bulunan layer ekleme butonuna tıklayarak burada sıralı almış olduğunuz renk animasyonları varsayıyorum arkadaşlar. Import edebiliyorsunuz.